Ama Müslümana fazla ilgi gösteremedi, iltifat edemedi, onunla alakalanamadı. Biraz sonra Ümmü Mektum, Ya Resulallah bana biraz vaaz-ı nasihat eder misin? Sana gelen Kitabullah'tan bana birkaç ayet okur musun? Ruhum gıda arıyor, ruhum senin peşinden geliyor ya Resulallah diyordu. Erşidni ya Resulallah. Bana vaaz et, beni irşad et ya Resulallah. Geldim ki bana Kur'an'dan ayetler okuyasın ya Resulallah diyordu. Fakat Resul-i Zişanımız o kadar meşguldü ki hiç alakadar olamadı. Ama ile hiç alakadar olamadı. O mübarek de durmadan ya Resulallah bana nasihat etmeyecek misin? Ya Resulallah beni irşad etmeyecek misin? Bana bir şeyler anlatmayacak mısın? Benimle görüşmeyecek misin? Benimle konuşmayacak mısın diye durmadan Resulullah'ı taciz edercesine durmadan soruyordu. Bir ara Resul-i Zişanımız mübarek yüzünü çevirdi, o amaya doğru baktı ve fakat yüzünü hafifçe ekşitti. Yüzünü hafifçe buruşturdu. Ama insan, fakir insan ama mümin ve Müslüman tabii. Derhal o esnada ve o sırada Arş-ı Ala'dan Cebrail aleyhisselam Allah katından ayet getirdi. Abese ve tevella en câehul a'ma. Aman Habibim ne yapıyorsun? Benim indimde iki gözden ama olan o fakir ama Müslüman ama mümin insan benim katımda senin görüştüğün o gayrimüslim, müşrik, putperest zenginlerin milyonlarcasından daha kıymetlidir. Onları bırak, onunla alakadar ol, yoksa bütün kainatı yakarım diyor Cenab-ı Hak. Onunla alakadar olacaksın. Fakirdir, amadır ama kalbinde hepsini tartacak imana sahiptir diyor Cenab-ı Hak. E Resulü Zişanımızı Cenab-ı Hak talim ediyor. Öyleyse onun etrafında elbette fakirler halkanacak. Elbette yoksullar, yoksullar dalgalanacak. Elbette yetimler halka halka pervane olacak. Çünkü Cenab-ı Hak Resulünü bu şekilde talim ediyor. Abese ve tevella en câehul a'ma. Ama gelince, o iki gözden ama fakir gelince, sen yüzünü ekşittin Habibim, bunu yapmayasın, derhal yüzünü o fakire çevir, onunla konuşmaya başla, öbürlerini bırak kendi hallerine. Benim katımda mümin olan bu fakirin kıymeti onlardan çok daha yüksektir. Böyle yapmazsan bütün kainatı yakar mahvederim buyuruyor. Terbiye-i ilahiye bunu gerektiriyordu. Elbette yoksullar, fakirler Resul-i Zişanımızın etrafında pervane olacaklardı. İşte yine o zamanlarda İslam'ı yaydığı, etrafa duyurmaya çalıştığı günlerdeydi. Ve yine aynen şimdi bizim idrak ettiğimiz gibi <clears throat> Müslümanların bayramı yaklaşıyordu.
Yetim bir genç, yetim bir çocuk, kimsesiz, anası yok, babası yok, yetim kalmış bir çocuk, düşündü, taşındı, bayram geliyordu, sırtına yeni bir elbiseyi nasıl bulabilecekti merakla düşündü. Üzerinde öyle bir elbise, öyle bir entari vardı ki, yırtık pırtıktı, kirli paslı, perişan. Bayram münasebetiyle benim sırtıma yeni bir entariyi kim alır diye düşündü. En sonunda Mekke'nin zenginlerinden Ebu Cehil'in huzuruna çıktı. Ebu Cehil huzuruna çıktı. Ebu Cehil'in künyesi biliyorsunuz Ebul Hakem'di. Dedi ki o yetim çocuk, yetim insan, ya Ebel Hakem, üzerindeki perişanlığı görüyorsun. Benim babam anam yok, kimsesiz bir yetimim. Bayram geliyor, şu perişan kıyafetten kurtulmak istiyorum. Bana bir elbise, bana bir entari almaz mısın diye karşısında perişan bekliyordu. Boynu büküktü ve korkusundan sesini fazla bile yükseltemiyordu. Alçak bir ses ile, gayet perişan bir tavır ile durumunu arz etti ve Ebu Cehil'den bir entari istiyordu. Ebu Cehil kafirdi, putperestti, müşrikti. Kalbinde iman olmadığı için zerre kadar merhamet de bulunmuyordu. Hiçbir merhamet yoktu. Kafasını kaldırdı, üzerine hücum etti. Seni dedi pis yetim, defol karşımdan, git de fakirlerin etrafında toplandığı Muhammed senin ihtiyacını karşılasın, defol dedi yetime. Ve öyle bir tekme, öyle bir tokat savurdu ki yetim yerde sürünmek suretiyle kendisini sokakta buldu. Perişan oldu. Yüzünden gözünden kanlar akmaya başlamıştı. Zaten kimsesizdi, zaten perişandı, üstü başı yırtık pırtıktı, bir de yüzü gözü yaralandı, perişan oldu, bir taraftan kan akıyor, gözlerinden de boncuk boncuk yetimin yaşı akıyordu. Kimsesiz ortada kalmamak için koşa koşa o haliyle iki cihanın saadet güneşi olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin huzuruna geldi. İçeriye girdi, dedi ki, ya Resulallah, şu halimi görüyor musun? Ben sabahleyin Ebu Cehil'in huzuruna çıktım. Yetim bir insanım, kimsesiz bir kim, çocuğum. Yaklaştım bayram münasebetiyle bir entari istedim. Beni tekme tokat imha etti, beni sokağa fırlattı. Git de fakirlerin etrafında toplandığı Muhammed sana bir entari alsın dedi, beni sana gönderdi ya Resulallah. Zavallı işin alayını anlamamıştı. İşin hakaretini anlamamış ve bizzat peygambere gelip müracaat etmişti.
Kaynakların tespitine göre Resul-i Zişanımız öyle bir ayağa kalktı, o yetimin halini, o yetimin perişanlığını gördükten sonra öyle bir ağladı, öyle bir ağladı ki daha o çapta ağladığı görülmemiştir Resulullah. Yehtezzül arşu min bükâil yetim diyordu. Yetimin ağlamasından vallahi bütün arş-ı âlâ titrer sallanır diyor Resulullah. Ve kendisi de helak olurcasına ağlamış ve mübarek sakalından, yüzünden, gözünden harıl harıl yaşlar akmıştı. Ne yapabilirdi? Tam o esnada, tam o esnada Cebrail aleyhisselam yine arş-ı âlâdan Allah'tan ayet etti. Eraeytellezî yükezzibu biddîn fezâlikellezî yed'ul yetîm ve lâ yahuddu alâ ta'âmil miskîn İlâ ahir sure. Ayetler geldi. Bizzat Nebi-i Zişan'a hitaben Eraeyte, ey Habibim, ey Ahmedu Mahmudu Muhammed Mustafa'm, sen gördün mü, işittin mi, şahit oldun mu? Ellezî yükezzibu biddîn, dini İslam'ı yalan sayan, tekzip eden, Allah'a inanmayan, Kitabullah'a inanmayan, Müslümanlığı kabul etmeyen kafir Ebu Cehil'in ne yaptığını gördün mü Resulüm diyordu. Fezâlikellezî yed'ul yetim, yetimi tekme tokat itiyor, yetimi sokağa atıyor, muhtaç insanları sokaklara fırlatıyor diyordu. Ve bizzat hadiseyi vahiy ile Rabbül Alemin tespit ederek Habibine bildiriyordu. Resul-i Zişan fevkalade müteessir oldu, çok üzüldü ve hemen hane-i saadetinde o yetim için bir entari aramaya başladı. Bir elbise aradı. Fakat ne çare, bütün aramalarına rağmen o fakir yetimin sırtına giydirecek bir entari değil, bir mendil, bir bez parçası bile vallahi bulamamıştı. Hepsini dağıtmıştı. Bütün fakirlere, kölelere, yetimlere ne mevcutsa hepsini dağıtmıştı Resulullah. Hiçbir şeye malik değildi o an. Bu hal karşısında daha da perişan oldu. Daha da Resul-i Zişanımız üzüldü, ağladı ve sonunda aklına en yakın dostu, en yakın arkadaşı Ebu Bekir Sıddık gelmişti Resulullah'ın. Hemen ona gönderdi ve dedi ki, evladım süratle Kuhafe oğlu Ebu Bekir'e derhal gideceksin, benim selamımı söyleyeceksin, halini arz edeceksin, Ebu Bekir Sıddık sana mutlaka bir elbise temin edecektir buyurdular.
Zavallı yetim, zavallı yetim sevinç içinde Resul-i Zişan bana sağlam bir haber verdi, bana sağlam bir kaynak gösterdi diye sevine sevine Ebu Bekir Sıddık'ın kapısını buldu ve çaldı. İçeriye girince Hazreti Ebu Bekir Sıddık karşıladı, kabul etti ve yetimin bütün arzusunu dinledi, halini sordu, başına gelenleri teker teker dinledi. Ve derhal o da düşündü, Allah Resulü'nün gönderdiği bir yetimin sırtına bir entari bulmamak onun için en büyük felaket olacaktır. Derhal harekete geçti, o da evin dört bir tarafını aradı, yetimin sırtına bir gömlek, bir entari tedarik edemedi, evinde bir zerre onun da kalmamıştı. O da hepsini dağıtmıştı. O da bütün varlığını kölelerin azat edilmesine, fakirlerin himayesine, yoksulların tedavisine, naçarların bütün himayesine harcamış, evinde bir çöp, bir zerre bile bırakmamıştı Ebu Bekir. İmanın icabı budur kardeşlerim. Bizim Müslümanlığımıza bakıp da katiyen mukayese yapmayasınız. Biz durmadan eşya topluyoruz, durmadan dünyalık topluyoruz, durmadan servet ve sermaye topluyoruz. Ama sonunda ne oluyor? Onlar dünyada kalıyor, biz dünyayı terk edip gidiyoruz. Bizim anlayışımız, bizim davranışımız vallahi hakiki Müslümanlık değildir. Başta kendi nefsimizi kınayacağız. وَلُومُوا اَنْفُسَكُمْ. Kendi nefislerimizi levmedeceğiz. Kendi gidişatımızı beğenmeyeceğiz. Ben kendi nefsimi kınıyorum, ben kendi nefsimi levmediyorum, ben kendimi beğenmiyorum, ben kendimin hayatını gerçek İslam'ın hayatı kabul edemiyorum. Ne Müslümanlığı bizim hayatımız? Böylece evde hiçbir şey bulamamıştı. Fakat onun imanı onu merhamete sevk ediyordu. Mutlaka bir şey bulması lazımdı. Ebu Bekir Sıddık'tı, Sıddıkiyet sıfatına nail olmuştu. Ve Resul-i Zişan onun için aynen şöyle haber vermişti biliyorsunuz. Yeryüzünde gelmiş ve geçmiş bütün peygamberler müstesna, peygamberler müstesna, dünya kurulduğu günden kıyamet sabahına kadar yeryüzündeki bütün Müslümanların ve müminlerin imanlarını terazinin bir kefesine koyunuz, öbür kefesine de Ebu Bekir Sıddık'ın imanını koyunuz, hepsini çeker aşağı alır buyurmuşlardı. Ebu Bekir Sıddık'ın imanı buydu. O nasıl yetimin sırtına, nasıl o ihtiyacını karşılamadan bırakabilirdi? Nasıl Resulullah'ın gönderdiği bir yetimi nasıl boş çevirebilirdi? Çaresiz kaldı.
Orada yere serilmiş olan hasırı aldı, hasır, hasırı kaldırdı, hasırın içine girdi, peştimal gibi hasırı etrafına sardı, kendi sırtındaki gömleği çıkardı ve yetimin sırtına aynen giydirdi. Giydirdi ve kendisi hasırın arasında çıplak bir vaziyette kaldı, öylece beklemeye kaldı. Öylece beklemeye kaldı. Derken namaz vakti yaklaşıyordu. Allah'a secde etmesi lazımdı. Bu çıplak haliyle nasıl secde edecekti? Düşünmeye başladı, yüreğinde bir ıstırap, bir acı hissetmeye başladı. Derken Cibril-i Emin namus-u ekber gelerek, Ya Resulallah, Hazreti Ebu Bekir Sıddık senin gönderdiğin yetimin sırtına kendi sırtındaki elbiseyi çıkarıp giydirdi. Çıplak vaziyette hasırlara sarılmış bulunuyor, yüreğinde secde etmenin ıstırabı yatıyor. Çabuk ona bir elbise gönderiniz, setre avret olmazsa ağlamasından ve feryadından bütün semavatın melekleri perişan olacak buyuruyordu. Çabuk ona bir elbise gönder buyuruyor. İmanın icabı bu kardeşim. İmanın icabı, bizim davranışımız imanın icabı değil. Bakınız, bu durmadan dünyanın peşinde koşan eşya, madde, mal, mülk kavgası içinde namazsız, oruçsuz, ibadetsiz, şuursuz, yetim yok, öksüz yok, fakir yok, fukara, aramadan, sormadan bu şekilde giden insanın davranışını Allahu Teala takbih ediyor. وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ اَلَّذ۪ي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهُ يَحْسَبُ اَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَهُ. Yazıklar olsun, yazıklar olsun şu insanlara ki durmadan mal peşinde koşuyorlar, eşya peşinde koşuyorlar, durmadan eşyayı yığmaya, mülkiyetin üstüne mülkiyet toplamaya çalışıyorlar. Ve zannediyorlar ki ölmeyecekler, zannediyorlar ki gitmeyecekler, zannediyorlar ki hiçbir zaman ecel şerbetini tatmayacaklar. Bunlara yazıklar olsun diyor Rabbül Alemin. Bunlar şuursuz, bunlar gayesiz, bunlar süfli bir hayat yaşıyorlar. Davranışımızı takbih ediyor. Müslümanın davranışı bu değil. Müminin hareket tarzı bu değil. Mümin gerçek manada bütün etrafıyla ilgilenen, yoksullarla, yetimlerle, öksüzlerle, fakirlerle hemhal olan bir insan. Buhari-i Şerif'in tahric ettiği şu hadis-i şerif tüylerimi ürpertmektedir. Ta